Özdamar'la devam edelim.
Haydi bakalım.
Düşük yumurta rezervi olan kadınlar hamile kalabilir mi? Yumurta dondurma işlemi kimler için uygundur? Evlenmemiş kadınlarda üreme sağlığı nasıl kontrol edilebilir? Tüp bebek tedavisindeki yeniliklerle kadın doğum ve tüp bebek uzmanı Doçent Doktor Özkan Özdamar az sonra konuştukça da.
Evet, Doçent Doktor Özkan Özdamar'ı programımızda ağırlıyoruz. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok
Maşallah boyu boyuma derler ya.
Evet.
<laughs>
Evet,
<laughs> teşekkür
Evet.
bugün evet gerçekten en uzun gelen konuklarımızdan biri herhalde kendisi.
ederim. Sağ olun. Herhalde en uzunu. Evet, herhalde.
Konumuzda düşük yumurta rezervi olan kadınlar hamile kalabilir mi? Yani tüp bebek üzerine sohbet edeceğiz. Öncelikle tüp bebek tedavisinden başlayalım. Nasıl bir süreç hocam?
Şimdi biz tüp bebek tedavisinde hedefimiz iyi kaliteli bir yumurta elde etmek. Onu da iyi ve kaliteli bir spermle birleştirmek. En sonunda embriyo elde etmek. Amaçlarımız böyle aslında ve bu embriyoyu uygun bir ortama transfer ederek gebelik elde etmek istiyoruz aslında. Dolayısıyla bizim tedavimizin tamamını aslında iki ana bölüme ayırmak mümkün. Bir tanesi yumurtalıkların uyarılması ki bu bölümde en iyi ve en fazla sayıda yumurtayı toplamak istiyoruz aslında mümkün olan. Diğer evre embriyoyu elde ettikten sonra bunun uygun ortama transfer edilmesi olarak iki ana bölümde aslında bizim tüp bebek tedavisini işliyoruz. Tabii burada düşük yumurtalık rezervi bizim karşımıza çıkan zorluklardan bir tanesi.
Evet.
Başka tabii zorluklarımız da var aslında ama bu sadece bir tanesi.
Birçok sebebi var aslında başarıyı elde edebilmek için sorunlarla ilgili de burada özellikle bugün değineceğimiz konu düşük yumurta rezervi kadınlarda. Bunu nasıl tespit ediyorsunuz? Burada nasıl bir müdahale var?
Şimdi düşük yumurtalık rezervi ne yazık ki çok sinsi bir durum. Yani pek çok kadında herhangi bir belirtiye, bulguya neden olmuyor. Çoğu sessiz ilerliyor.
Hocam o zaman hamile kalmaya karar verdiğimiz zaman mı öğreniyoruz biz bunu aslında?
Ya aslına bakarsanız evet, hani hamile kalmak istedikten sonra bir kadın gebe kalamıyor mesela bir yıl kadar, 2 yıl kadar korunmasız birlikteliğe rağmen gebelik olmuyor ise mutlaka akla getirilmeli.
Doğru.
Çünkü gecikme de burada çok önemli. Bizim tüp bebek başarısındaki en önemli faktörlerden bir tanesi kadının yaşı. Eğer hani ha bugün ha yarın gebe kalacağım diye bekleme süresini eğer biraz uzatırsak ve yumurtalık rezervinde bir azalma başlamışsa o ne yazık ki devam edip gidiyor ve
Peki şunu merak ediyorum. Erişkin olduktan sonra bir genç kız hani gelen rutin kontroller içerisinde bununla ilgili bir bulguya rastlayabiliyor musunuz? Önden müdahale edilebiliyor mu?
Tabii ki şöyle, bize başvuran hastalarımıza biz mutlaka ilk görüşmede bir ultrasonla yumurtalık değerlendirmesi yapıyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Bu esnada antral folikül sayımı dediğimiz bir ultrason değerlendirmesi yapıyoruz. Her iki sağ ve sol yumurtalıkları yumurta sayısı anlamında değerlendiriyoruz. Burada yumurtalık, öncül yumurtaların sayımını yapıyoruz. Bunların belli limitlerde olması gerekiyor. Bu en kıymetli testlerden bir tanesi. Bir diğer test, kanda baktığımız bir test. AMH dediğimiz veya antimüllerian hormon dediğimiz bir başka test. Bunlarla da yumurtalık rezervi hakkında fikir sahibi oluyoruz ve bu iki test oldukça kıymetli testler. Mutlaka başvuruyoruz bu testlere de biz.
Buradaki tüp bebek gelişimindeki etkileyen, başarı etkileyen faktörler var.
Tabii ki.
Yaş önemli dediniz, kişilerin yaşam tarzı, bazen erkeğe düşen eksiklikler de olabiliyor kişide.
Çok. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Burada kadında düşük yumurta rezervini gördüğümüzde burada nasıl bir müdahaleniz var? Artırabilme şansımız var mı bu yumurta rezervini?
Şimdi tıp dünyasının veya bizim özelliğinde konuşacak olursak üreme sağlığı alanının en zorlu alanlarından bir tanesi aslında düşük yumurtalık rezervi. Uzun yıllardır bu konu üzerinde ciddi çalışmalar olmasına rağmen ne yazık ki aslında kat edebildiğimiz yol oldukça sınırlı. Burada tabii ki bir takım değişiklikler var. Bir takım geliştirdiğimiz yöntemler var. Yumurtalık uyarım protokollerimizdeki bir takım değişiklikler var. Ancak bunun ne yazık ki kesin bir tedavisi yok. Hastamızı en kısa zamanda yumurta rezervi sıfırlanmadan çocuk sahibi yapmaya çalışıyoruz. Burada uyarım protokollerimizde bazı değişiklikler oldu son 6-7 yılda, belki 10 yılda. Örneğin aynı yumurta döngüsünde, yani aynı adet döngüsünde diyelim, hastamıza birden fazla sayıda yumurtalık uyarımı ve birden fazla sayıda yumurta toplaması işlemi yapabiliyoruz artık. Mesela bu gelişmelerden bir tanesi. Buna duostim adı da veriyoruz.
Evet.
Düşük yumurtalık rezervi olan hastalarımızda etkin. Bunun yanı sıra tedavilere başlamadan önce veya yumurtalık uyarım tedavileri esnasında hastalarımıza eklediğimiz hormonal veya hormonal olmayan bir takım ilave tedavilerimiz de oluyor. Bunlarda da yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Tabii laboratuvar da burada çok önemli. Çünkü elde ettiğiniz yumurtayı spermle birleştirdikten sonra bir laboratuvar evresi var bu.
Embriyoloji merkezine diyoruz buna.
Tabii ki embriyoloji kesinlikle çok çok önemli.
Evet, buradaki kalite önemli başarı için.
Buradaki kullandığınız medyumlardan tutun da cihazlara, inkübatörlere, bunların hepsinin çok önemi var. Elde ettiğiniz özellikle de sayı çok kritikse, yani bazı hastalarımız var ki 1-2 yumurta elde edebiliyoruz sadece.
Değerlendirin.
Bunlardan
Ya kaçtır bunun oluru? Ya kaç kurtarır? <laughs>
<laughs> valla ne kadar çok o kadar iyi aslında.
1-2 derken ya size kaç lazım?
Bize aslında biz ne kadar çok olursa o kadar iyi. Çünkü bir tane embriyo veriyoruz, iki tane embriyo veriyoruz rahim içerisinde ama kalan fazla kalanları saklıyoruz.
Saklamak lazım.
Ama hani kritik sayının altına inmişse tek folikülle de, tek yumurtayla da gebe kalan hastalarımız oluyor.
Oluyor değil mi? O yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aslında o çok kıymetli o bir tane de bu sefer.
Çok, çok, o çok kıymetli.
İşte orada başarısı önemli. Embriyoloji merkezinin kalitesi, doktorun buradaki başarı, embriyoloğun başarısı, ortamın steril işte sistemin iyi olması bu başarıyı artıran.
Evet. Evet. Tabii ki.
Çünkü birçok deneme yapıp başarısız olanlar tekrar tekrar deniyorlar.
Çok.
Ve moralleri de bozuluyor, psikolojileri de bozuluyor.
Evet.
Bu konuda ne tavsiye edersiniz? Denemeye devam mı etsinler yoksa bir araştırma mı yapılıp ona göre bir yeni bir yol haritası mı çizmek gerekiyor?
Şimdi benim önerim şöyle olacaktır. Bir defa hastalarımız tabii ki bir işin bir de psikolojik yönü var. Yani bir defa deneme yapmışsınız, bir tane yumurta çıkmış, hiç yumurta çıkmamış gibi. Hani bunlar oldukça zor süreçler veya gelmiyor.
Ama bu bir daha çıkmayacağı anlamına gelir mi?
Hayır, gelmiyor. İşte o durumda bazı protokol değişiklikleri yapıyoruz. Yani bizim de böyle hastalarımız oluyor. Mesela hastamıza tedavi başlıyoruz, bir yumurta elde ediyoruz. O da döllenmiyor veya zayıf döllenme, kötü döllenme gösteriyor. İmha oluyor embriyo, transfer yapamıyoruz.
Akabinde hastamıza bir süre bazı öncül tedaviler, bazı vitamin takviyeleri, bazı bahsettiğim işte zayıf etkili hormonların takviyesiyle yeni bir tedavi yapıyoruz ve burada çok daha önceki tedaviye göre çok daha yüz güldürücü sonuçlar aldığımız tedaviler oluyor. Dolayısıyla eğer yumurta çıkıyorsa hastamızda asla pes etmek yok. Yumurta çıktıkça bence denemeye devam.
Hı hı.
Biraz sabır, biraz umut işi bu iş.
Ama burada yaş da çok önemli sanıyorum hocam.
Çok.
Şimdi belli, atıyorum 35 yaşındaki bir hanımın denemesiyle 45-50 yaşındaki bir hanımın denemesi arasındaki farklılıklar mutlaka vardır.
Çok fark var.
Mesela orada nasıl bir prosedür işliyor?
Evet. Şimdi yaş bir kadın için çok hani önemli bir kriter. Yani tüp bebek başarısını etkileyen en önemli faktör diyebilirim belki de kadının yaşı. Çünkü kadının yaşı ilerlediği zaman evet yumurta sayısı bir defa azalıyor. Bunu biliyoruz zaten ama aynı zamanda yumurtanın kalitesi de düşüyor. Burada yumurtanın kalitesiyle bahsettiğimiz şey yumurtanın bir genetik içeriği var. Çünkü yumurtanın da bir DNA içeriği var. Bu DNA'daki vücudumuzun DNA onarım mekanizmalarında bazı bozulmalar ortaya çıkıyor yaşla beraber ve DNA hasarlarını onaramıyoruz. Buna bağlı olarak da daha hasarlı yumurtalar, ona bağlı olarak da tabii ki hasarlı embriyolarla karşılaşıyoruz. Bizim hastalarımıza tavsiyemiz özellikle 35 yaş civarında hani artık ilk çocuklarını hele hele düşünmeye başlamışlarsa lütfen çok beklemeyin. Mümkün olduğunca elinizi çabuk tutun ve mümkünse de bir üreme sağlığı uzmanıyla görüşerek yumurtalık rezervinizi değerlendirmeniz olmalı şeklinde söylüyoruz.
Bir de burada şu olay var, çok önemli. Bu zaman içerisinde tüm dünyada da üretkenlik, üreme olayı azalmaya başladı. Mesela 15-20 yıl sonra daha da kötü noktalara gelecek gibi.
Evet.
Burada düşünüp de bir de dondurma olayı var. Yumurta dondurma olayı.
Var.
Acaba artık yumurta bankaları mı oluşturuluyor bilmiyorum. Biraz şey yapıyorum. Geleceğe yönelik bir kafamda bir düşünce var. Bu yumurta dondurma olayını tavsiye eder misiniz? 20 yıl sonra çünkü çevresel faktörler değişiyor. Dünyada işte salgın hastalıklar, beslenme alışkanlıklarımız bozulmaya başladı.
Evet.
Ya bu çok kötümser bir senaryo çizmek istemiyorum ama yumurta dondurulmak gençken 20-25'li yaşlarda 30'a evlenmeyi düşünmeden düşünen kişi dondurup bir kenara koyup da ileride bu yumurtayı kullanmak avantaj mı sizce?
Kesinlikle evet. Burada ülkemizde de yapılıyor. Tüm dünyada da oldukça popülarite kazanan bir şey. Fertilite prezervasyonu veya doğurganlığın korunması diye bir kavram var. Bu son 10 yılda özellikle çok popülarite kazanan bir şey ve ilk olarak aslında kanser tanısı almış kadınlarda kanserin tedavisine bağlı olarak alınacak işte radyoterapi, kemoterapinin etkilerini uzun vadede nasıl minimize ederiz, nasıl bu hastalarımızı uzun vadede çocuk sahibi yapabiliriz felsefesiyle ortaya çıkmış bir yöntem. Ama dediğiniz gibi yani özellikle de kadınlarda evlenme yaşının çeşitli nedenlerle işte iş veya akademik kariyer nedeniyle ilerlemesi, çocuk sahibi olmanın gecikmesi nedeniyle tabii yumurta yaşlanması az evvel bahsettiğim hadise ortaya çıkıyor.
Artması. Ülkenin nüfusları düşmeye başladı dünyada.
Evet.
Evet yani
Bazı ülkelerde nüfuslar düşüyor.
Evet maalesef.
evet bizde bile bir azalma trendine girdi.
Azalma trendine girdi.
Hani 80'li yıllardaki 90'lı yıllardaki o artış yok artık.
Tabii biz hastalarımıza eğer yakın vadede evlenmeyi düşünmüyorlar ise bir mutlaka az evvel dediğim gibi yumurtalık rezervlerinin değerlendirilmesini öneriyoruz. 2014 yılında Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı üremeye yardımcı tedavi yönetmeliği gereğince eğer hasta doğum yapmamışsa, evli veya bekar hastalarımız düşük yumurta rezervi var ise eğer veya ailelerinde erken menopoz öyküsünü rapor biçiminde ortaya koyabiliyorlar ise eğer bu hastalarımıza da yumurta dondurma işlemlerini yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra tabii kanser tanısı alan ve yumurtalık rezervinin azalmasıyla sonuçlanacak bir cerrahi operasyon geçirecek olan hastalara veya kansere bağlı kemoterapi, radyoterapi görecek hastalara da biz tedavi öncesinde yumurtalıkların uyarılması, yumurtaların toplanması ve bunların uygun saklanma ortamlarında dondurularak bekletilmesini öneriyoruz.
Ama bunların hiçbiri yoksa ve ben mesela atıyorum 35 yaşındayım ve daha bir 3-5 sene daha bir işimle ilgili kariyer yapmak istiyorum.
Evet.
Ama çocuk da istiyorum ama aslında evlilik de yok planlarım içinde.
Evet.
Geleceği de düşünüyorum. Ben ne yapacağım hocam?
Mutlaka mutlaka bir yumurta rezervinize baktırın ve yumurtalarınızı dondurun.
İşte evet.
Bizim dediğim gibi 2014'teki yönetmelik bize diyor ki yumurtalık rezervi düşmüş olmalı hastanın. İşte 1,5 AMH'nın altında olur ise eğer yumurtalık rezervi belirteciniz o zaman hayır, yoksa yapılmıyor.
Ha, yoksa yapılmıyor mu? Ha öyle mi? Bir dakika bir dakika ama o zaman söylediğimiz değişiyor.
Evet.
Erken yaşta yapılması o zaman.
Tabii erken yaşta yapılması gerekiyor aslında.
Çünkü 25 yaşındaki bir genç kız zaten doğurgan rezervi düşük değildir ki.
Tabii ki, tabii ki. Ama şöyle bakın, hani 25 yaşındaki bir kadın 30 yaşında diyelim ki evleneceğini varsayarsak 30 yaşında yine anne olma tabii.
Ben onu bilmiyordum. Bakın bu çok önemli bu konu.
Tabii çok önemli.
Ben isteyen herkesin dondurabileceğini zannediyordum. Hayır.
Yok, yumurtalık rezervinizin düşük olduğunu, yani dediğim gibi AMH testinizin
Düşük olduğunu.
Yaşınızın bir takım kısa. Bir daha söyleyelim mi hocam onu önerelim?
yaş kriteri yok burada. Yaş kriteri yok ama yumurtalık rezerv belirtecinizin, ki bu en kolay yapılan kanda antimülleriyen hormon bakılması.
Yok mu?
Bununla eğer bunun düşük olduğunu tespit eder iseniz eğer, o zaman yumurtalarınızı dondurtmaya hakkınız oluyor. Bu çok önemli bir şey. Dünyada yapılmış olan çalışmalar
Tam onu soracaktım. Türkiye'de mi bu, dünyada da böyle mi?
Evet.
şöyle, bizim ülkemizdeki yönetmelik düşük yumurtalık rezervi veya ailede erken menopoz öyküsünü zorunlu kılıyor. Yani tıbbi durumlar, yani kanser tedavileri dışında. Evet. Ama tüm dünyada yapılan çalışmalar bize şunu gösteriyor ki yumurta dondurma, yumurta toplama işlemi ne kadar genç yaşta yapılırsa, yumurtalık rezervi ne kadar iyiyken yapılırsa başarı şansınız o kadar çok. Çünkü o kadar çok yumurta toplayacaksınız.
Ama yasak diyorsunuz.
İşte Türkiye'de bizim yönetmeliğimizde düşük yumurtalık rezervi tanısı konmuş olması gerekiyor.
Ne yapacağız? Yani.
Orası biraz
Hani sınıra yaklaşmışsa eğer, böyle 1,5'lar seviyesindeyse mutlaka vakit kaybetmeden dondurmak çok uygun bir şey.
relatif bir kavram o. Mesele evet.
Bak bunu bilmiyorum.
Bence burada farkındalık çok önemli.
Farkındalık önemli.
Evet, çok önemli. Ya bu kadar sağlık programı yapıyoruz.
Eğer
Ben mesela bu detayı kaçırmışım. Ben
Tabii.
evet.
isteyen herkesin dondurabileceğini düşünüyordum.
Yok. Dediğim şartı sağlamanız gerekiyor.
Onun bir şeyi var, yasada kriteri var. Ben de öyle tam bilmiyordum.
Değil mi?
Tabii.
Bakın demin öyle konuştuk.
Evet.
Tabii ki.
Çünkü siz de dediniz ya 25 yaşında
Aynen.
Tabii dediğimiz
diye.
Ben çünkü şeye göre söyledim.
şartı sağlamanız gerekiyor.
Benim dedemin 10 çocuğu vardı. Babamın 4, bizim 1-2 oluyor. Şimdi burada bir kötüye gidiş var.
Ya eskiden çok çocuklu
Şimdi evet,
Ama orada tabii ki orada sosyal
aileler var.
kötüye bir gidiş var.
faktörler de çok etkili yani.
Yani kötüye 20 yıl sonra ne olacak diye aslında belki de bu yasayla ilgili bir esneme yakın bir zamanda belki gidişata göre sağlanabilecektir.
Olabilir, olabilir. Evet, olabilir. Yani çünkü hani işin mantığı gereği aslında daha yumurtalık rezervini kaybetmemiş kadınların da bunu yapabiliyor olması
Evet.
Yani evet
lazım.
Erken
aslında mantıklı olarak da.
Bir defa da
menopoz olayı da arttı.
Neden? Çünkü hocam eskiden daha çok mesela ev hanımları varken ve çok çocuk doğurma, yani baktığınız zaman çalışan kadın sayısı daha azdı.
tabii.
Şimdi günümüze bakacak olursanız ki biz hep söylediğimiz şey her kadının bir mesleği olmalı, ayaklarının üzerinde durmalı, para kazanmalı.
Evet. Tabii ki.
Şimdi kadın bunu yaparken doğal olarak da hem ailesi hem işini aynı anda idare etmesi çok zor olmuş oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Bir şekilde hayat erteleniyor.
Aha.
Hayat ertelenince annelik süresi uzuyor.
Doğru.
Doğal olarak da ikisi birbirini kaçırmış oluyor. Hani bir şekilde bunun önüne geçmek lazım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ne kadar erken yapılırsa o kadar iyi. Ama dediğim gibi hani erken, şimdi 25 yaşına gittiniz baktınız.
Yani.
AMH testiniz gayet güzel, işte 3 çıktı mesela. Yani o zaman zaten dondurmaya bir şeyiniz yok yani.
O zaman yapmıyorsunuz. Daha
O zaman
İşte o süreçte
küçüksün zaten.
çünkü rapor çıkartamıyorsunuz.
yok.
Dolayısıyla da yumurtalıklarınıza bir uyarım yapılamıyor, dondurulamıyor.
Ha. Ama aslında yaşla ilgili de olması gerekmiyor mu mesela?
Şöyle yaşla ilgili, şöyle aslında bana sorarsanız yaşla ilgili bir limit olmamalı.
Yaş ilerledikçe yumurta rezervi düşüyor zaten.
Yumurta rezervinin azlığıyla da ilgili bir limit olmamalı. Bence benim fikrim tabii.
Aynı fikirdeyim ben de.
Yani eğer siz düşünüyorsanız ben hayır evlenmeyeceğim veya evlensem bile çocuk sahibi olmayı düşünmüyorum diyor iseniz ve bunu hani geleceğe dönük bir garanti olarak görüyorsanız, bir sigorta gibi görüyorsanız eğer, bence istediğiniz zaman dondurabilmelisiniz.
İsteyen yaptırabilmelisiniz. Dondurabilirsiniz.
Yani limitimiz olmamalı bence şeyde,
Olmamalı.
Ben de aynı fikirdeyim.
yumurta rezervinde.
Peki yani ikiz bebek istedik. Bundan ilgili yasal bir düzenleme var mı aynı anda?
Var.
300 yapabiliyoruz mu?
Onunla da ilgili var.
İkiz yapabiliyoruz mu?
Hayır, yapamıyoruz.
Son olarak evet.
Bununla da ilgili yine Sağlık Bakanlığı'nın yönergesi gereği 35 yaşının altındaki kadınlara sadece bir embriyo transferi, 35 yaşını geçmiş kadınlara iki embriyo transferine hak kazanıyorlar hastalarımız. Bir istisnası da iki defa embriyo transferi yapılmış, negatif sonuçlanmış hastalarımıza yine yaştan bağımsız olarak iki embriyo transferi yapabiliyoruz.
Hı.
Bu da yok, çok da yeni değil aslında bu.
Bu da yeni çıktı değil mi? Daha önce yoktu.
2012-13 yılındaki yönergeyle bu değişti. Daha önceden çünkü hani benim asistanlık dönemimde falan 300-400 gebelikler falan tüp bebek
Yoktu.
Kız erkek belirleyebiliyor musunuz bunu?
tedavileri sonrası, hayır, Türkiye'de yasal değil, yapmıyoruz.
Yasal kız erkek, evet.
Evet.
Hiçbir şekilde yapmıyoruz.
Evet, o da bir değişik bir konu. Yani bazen dediğiniz gibi hani illa kız olsun erkek olsun, Türkiye'de yasal değil bu.
Evet. Yok, Türkiye'de yapılmıyor. Pek çok ülkede de ama şey değil yani, hani yasal değil, pek çok ülkede değil.
Hala değil. Evet.
Yani bence o olmaması
Ama sağlıklı olsun da hocam en önemli şey
Sağlıklı
kesinlikle en önemli şey
yani.
olsun,
Hayırlı evlat
sağlığı, bebeğin sağlığı.
aynen.
olsun, sağlıklı olsun.
Hayırlı olsun. Aynen. Bir olsun benim olsun.
Vatana millete hayırlı olsun.
Bir atalım derler ama işte bizim olsun diye. Bir olsun, iki olsun. Sağlıklı olsun, vatana hayırlı evlatlar olsun.
Aynen öyle, evet.
Bugün değişik güzel bilgiler aldık.
Evet, gerçekten öyle.
Vallahi ayağınıza sağlık.
Ama en önemli şey de
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
gerçekten yürekten anne baba olmak isteyen çiftlere de en kısa sürede bu güzel duyguyu Allah tattırsın diyoruz.
En kısa zamanda, evet, evet, her zaman onu söylüyoruz. İnşallah en kısa zamanda güzel Gebelik haberlerinizi çok, çok o haberi verdiğimiz zaman zaten çok duygusal bir an oluyor.
O haberi vermek çok daha keyiflidir mutlaka. Boynunuza atlıyorlardır.
Tabii yani sarılıyoruz falan, böyle gözyaşları çok güzel, keyifli oluyor gerçekten.
Güzel bir duygu. Babalık duygusu da güzel, annelik duygusu da çok güzel.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Evet, biz de programımızın sonuna geldik. Böyle sağlıkla, keyifle nice günlerde, nice programlarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
İyi pazarlar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Bugün çok güzeldi. Haftaya da çok güzel konuklarımız var.
Evet, bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.